Merhaba arkadaşlar. Aziz kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel Aziz dizisinin yeni bölümünden çok güzel kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Yarın akşam heyecan dolu yepyeni bölümleriyle devam edecek. Aziz ve Efnan birlikte düğünleri oldu arkadaşlar. Ve düğünden sonra Aziz vuruldu ve herkes şok etti ve Aziz çok kötü yaralandı. Sizler için de en özel sahneleri paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Sizce Aziz'in sonu nasıl olacak? Aziz'in e, Efnan'la yine romantik çok güzel anları olacak mı? Herkes merakla dizinin yeni bölümünde neler olacağını merak ediyor. Sizler için en yeni kareleri bir araya toplayıp paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum arkadaşlar. İyi seyirler. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın.